Olivia. Gördüğünüz gibi çok değişmişim. Evet. MİCHAEL'DEN sonra glow up geçirdim. Saçımı boyattım. Saçımın şeklini değiştirdim gördüğünüz gibi. Yeni ev aldım. Odam bu benim odam. MİCHAEL'DEN sonra yeni bir hayata başlamak istedim. Şimdi size evimi göstereceğim. Alt katı inelim. Şöyle. Bana Michael'sız hayat daha güzel. Mesela burada benim banyom. Burada diş fırçalarım var. Özel şeylerim. Burada böyle banyo yerim. Burada galiba kendime <laughs> masaj yapıyorum. Ama masaj yapacak biri yok. Burası benim bebişimin odası. Çok güzel. Çok beğendim burayı yaparken. Bura benim spor yerim. Genellikle burada spor yapıyorum. Yoga yapıyorum. Bura mutfağım. Buzdolabım çok dolu. Bakar mısınız? Mutfağımı da çok severek şey yapıyorum. Bebeğimi buraya koyuyorum. Kendim öyle yemek yapıyorum. Çok beğendim. Buranın içinde de ekmekler var. Ekmekleri kızartıyorum. İşte akşam, sabah için, yemek için yapıyorum. Şimdi ise arkadaşlar birinci kat, bir alt kata inelim. Karıştırdım ya. Hadi inelim. Ve geldik şimdi en başı göstereceğim ilk başta size. Burası böyle. Bu arada hiçbir yerden neredeyse çaldığımı hatırlamıyorum. Ben hiç çalmadım. Burası böyle. Kendim yaptım burayı. Burada böyle. Burası böyle. Aa, bunlar niye burada kalmış ya? Neyse bunları da alalım. Burası dolu mu? Buraya koyalım o zaman biz de. Koymayı unutmuşum. Aynısını yapabilirsiniz. Sorun yok arkadaş. Canlarım benim. Burası böyle. Burası böyle. Burası boş kaldığı için böyle yapmak istedim. Burası şey, burada oturur sohbet ederiz. Burada bebeğimin oynamak için. Tabii fazla bilmez ama burada çamaşırları asmak için ve kuruması için gerekli var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka nasıl videolar çekmemi isterseniz hemen yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.